Öldüreceğim.
Buradayım.
Olamaz. Ah, ah. Bunlar da ne böyle? Ah.
Adamlarımı yenmen lazım.
Hayır. Ya çıkar beni buradan.
Şimdi
Çıkar beni.
ben bunu senin yanına koyduğum anda ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bayağı bir canın acıyacak.
Ah. Yapma. Çıkar beni. Çıkar beni.
Ne oluyor? Hayır, hayır. Geriye çekiliyorum. Ne oluyor?
Neredesin? Bağ çözüldüm.